İsminiz nedir 3 numaralı hanımefendi?
Ha, teşekkür ederim.
Vay, kıza yürüyor bir de.
Gonca.
Gonca he, Gonca Hanım. Ben de Orhan.
Bir şey söyleyeceğim. Sen böyle karılara sürekli yürüyor musun böyle ha?
Allah Allah. Yani sürekli yürümüyorum amcaoğlu. Yürüseydim 2 numaraya yürürdüm.
Ben sana pas verecekmişim gibi söylüyor.
Sen köyden in şehre in de ondan sonra karıya yürürsün.
Anlamadım.
Sen köyden şehre in de sonra karılara yürürsün.
O zengin karı.
Hadi gel sen sür.
Gel.
<laughs> Allah'ım ya.
Çoban sen bu arabaya binme çoban.
Ay niye çoban diye küçümsüyorsunuz? Çok ayıp ama.
Ya görmüyor musun? Gözünü seveyim. Konuşma tarzına bak. Diksiyon diye bir şey yok ya.
Biz yürüyünce sapık oluyoruz anasını. Bunlar yürüyünce entelektüel oluyorlar.
O yürümüyor, koşuyor.
Kardeşim senle ben bir miyim yani? Bir bana bak bir de kendine bak. Gözünü seveyim ya.
Yani ha bence de yani.
Allah Allah. Sen oyundan sonra git profilime bak bakayım kim kime yürüyormuş.
Bir kere Emir hem çok yakışıklı hem de çok zengin. Hem de vasfı var yani. Çobansın. Altı üstü bir çoban.
Çoban milletin efendisidir la. Ben koyunları beslemesem, ben koyunları büyütmesem eti nah görürsünüz siz. Nah görürsünüz antrikotları.
Niye çoban diye küçümsüyorsunuz?
Ya küçümsemekten ziyade ne bileyim hani ikisi aynı
Ne alakası var? Bak şimdi.
Küçümsüyorsunuz şu an ama.
şeyi değil sonuçta.
Bir çoban vardır efendidir.
Kendini kıyasladığı adama bak.
Bir de bir çoban vardır yavşar yani. Yavşak olur yani biliyorsun. Canım benim bak benim konuşma tarzıma bak. Diksiyonuma bak. Bir insanla nasıl konuşacağıma bak
Canım benim derken.
Emir
yani.
Bak.
o kıza canım benim falan deme bir kere.
Bak. Lan lan.
Ha.
Ay ne garip bir eşleşme bu.
Dört numara hayatın boyunca oyuna ne kadar yatırdın? Mesela Emir oyuna 100K falan yatırıyor.
Adam geldi, adam geldi. Ne oldu? 100K yatırınca ne oldu? Oyuncu mu?
Parası var yani. Parası var ki yiyor. Ama dört numaranın parası var da
He.
Ya ben seni oyundaki AKM'le satın alırım ya.
yemiyor. Çatıda.
Bir vurdum ben.
Ha, al işte bak para oynatmıyormuş demek ki.
Ha.
Durdu.
O bombayı aynı bu şeyi düşündüm. Bir numara düşündüm. Onu hayal ettim gözümde. Fanteziler kurdum üstünde öyle attım bombayı.
<laughs> Sen niye yanlışlıkla düşüremiyorsun?
Dostum sen bu kadar iyi mi oynuyorsun Orhancığım?
He.
Çoban.
He.
Sen çok mu iyi oynuyorsun?
Vallahi amcaoğlu senin gibileri ezecek kadar iyi oynuyorum. Her konuda.
Gel lan sana bir teklifim var.
Emir ne diyor?
Bak bu kadar bak bir şey söyleyeyim bak iki tane de kız burada tamam mı? Biz biziz.
Tamam. Tamam.
Gel sen beni VS'de yen. Tamam bu maç bitsin seni ekleyeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sen beni yen. Sana ben bir 20K UC göndereceğim. Söz lan.
20K UC ben seninle aynı odaya girmem.
20K.
20K'yı küçümsedi.
<laughs> Tamam lan.
Niye
Sana iki katını veriyorum. Sana 45.000 UC vereceğim tamam mı? Hadi.
Tamam vermeyen, vermeyen.
Hatta 5.000 UC de benden olsun. Hadi.
Vermeyen.
Ya vermeyen top olsun. Vermeyen senin gibi olsun.
Tamam top olsun. Tamam top olsun. Tamam. Bu kızlar da gelecek ama tamam mı? Kızlar da gelecek VS'ye.
Tamam biz de geleceğiz.
Tamam mı? Bunlar da izleyecek.
İzleyeceğim ben. Emir beni al.
Tamam. Okudum kabul ediyorum.
Orhan gel.
Ben sana istek gönderiyorum. L.A.D.R.
Evet.
Sen gel gel seni bir tokatlayalım da rahatla bir sen.
Bir numara. Tamam ben dur.
Gel gel.
Tamam ben bir numara istek atacağım.
Ay, hadi bakayım kim kimi tokatlıyor görün bakayım. Emeğinize sağlık.
Kalite asla tecavüz değildir.
Aynen ben sana tecavüzü göstereceğim şimdi.
Bak Leader'e ben istek gönderdim. Bak burada. Ah gönderdim Leader gel. Gel Leader bir ben bir saplayayım bir.
Gonca yemin ediyorum ben deli oldum ha. Bebeği ben yok VSMS'e gideyim memleketine bulayım döveyim mi bebeği? Acayip gıcık oldum ya.
Ne dövmesi? VS'ye at.
<laughs>
45K'na al.
Ya gönderir mi?
O bence gönderir o kadar.
Sen böyle olan insanlar hep genelde böyle yapıyor.
Bence gönderir o kadar top mop dedi. Büyük yemin etti. Atar bence o kadar parasıyla hava attı.
Tamam. Ben gideyim o zaman VS yapayım.
O kız için atar, gurur yapar.
Dur o zaman. O zaman ben hiç ki böyle Firavun'la Miravun'la şey gitmeyeyim onların lobisine. Direkt böyle gideyim. Tamam mı? VS'ye gireyim sen benim yanımda dur.
Yo hayır seni o kadar küçümsediler.
Benim tümüm bamlı.
Firavun'la git.
Ya bence Firavun'la gitmeyeyim. UC'ye attığı zaman sonra UC hesaba yüklendiği zaman gideyim Firavun'u falan çekeyim. Nasıl fikir?
Ha, tamam. Git beni de çek ama tamam mı?
Değil mi? Tamam. Tamam bekle bekle. Biz aslında Gonca ile beraber ne bileyim ben Gonca'yı yapacaktım. Eşleşmeden gelen böyle adam geldiği zaman ne bileyim farklı bir kontent yapacaktım. Bu şerrolar geldi. Bebe isteğimi kabul etmiş. İstek attım.
<laughs> Geldi mi bizim çoban?
Selamünaleyküm.
Tipe bak.
He.
<laughs>
Aleykümselam.
Geldim amcaoğlu. Sen ne zaman kuracaksın odayı?
Şu lady'yi de çeksenize.
He ben çektim ben onda çektim.
Ne zaman? Gel kurayım sana ya.
Tamam.
Senin istediğin oda olsun gel.
Tamam kur M416 değil mi? BS.
Ehe aynen aynen ondan.
Tamam. Sen ruhsuz Ladi Gonca Hanım benim takımımda olun da ben tümümde bam yemişim.
Ay
Söyledim onun gibi birine ben tümünü açamıyorum ya.
tamam da UC'ye atacak mı? Boşuna sonra şey atmasın.
Ovucu atacak mı?
Bak bakayım hesaba. Ucuya atacak bir tip var mı? İstiyorsan bak bir de profile. Sen bilirsin yani karar senin.
Yanında bir de anıracaksın bunu biliyorsun değil mi?
<laughs> Siz ilk önce beni bir yenin de.
Dikkat et de seni anlatmayalım.
Siz ilk önce bizi bir yenin de.
Ay tamam. Ay yenemezsen ben de anıracağım ha. Bu da yanında eşantiyon olsun.
Aynı şu an var. Sizi şöyle oturarak dinliyorum yani o derece. Çok merak ediyorum bakayım bu işin sonu ne olacak.
Hı hı, tamam. Ama Ecem Su da anırsın lütfen.
Ya tamam.
Tamam hadi.
Ecem sen de anıracak mı AE diye?
Çoban kuruyorum. Hazır mısın yenilmeye?
Ben her zaman hazırım. Ben her zaman hazırım amcaoğlu.
Anıracağım.
Ehe ben hazırım.
Ehe anıracağım anıracağım. Aynen aynen.
Tamam.
Aynen. Ucan hazır. Ucan'ı atarız sorun yok.
Tamam sen UC'nin parasını git yükle. Kredi mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Benim UC'm ver.
<laughs> Aynen
Tamam hadi geç kur.
Kredi diyor ya Allah'ım.
kardeşim.
Hadi geç kur.
Aynen aynen. Neyse. Hayatım kuruyorum sen de gelirsin oraya. Çağırırım
Hadi kur.
Tamam.
seni de Lady Kezban. Hadi.
Tamam canım.
Kezban bir şey diyeceğim ya.
Ay ben bir şey söyleyeyim mi? Bebeğe gıcık oldum. Allah çarpsın gıcık oldum. Ben buna çakacağım Gonca. Yemin ediyorum var ya içinden geçip TDM. Arkadaşlar hala beğeni atmadıysanız bir tane beğeni istiyorum sizlerden. Bir de yorumlara sapla Rohan yazın. Yani bana böyle bir tezahürat olur. Koca kız önden sayı vereyim ben bunlara.
Hayır verme.
He? Vermeyeyim mi?
Verme verme. Kesinlikle verme.
Tamam o zaman. Tamam o zaman yağlı yağlı saplayayım ben bunu o zaman.
Sapla geç o kadar konuştu. Ukala.
Yani tümünden de bam yemişim. Baksanıza tümünden bamlıyım ya. 2, 8, 17. Bizim bebeler sövmüş.
Ben şuradan izleyeyim.
Nerede bu bebe? Seçim oyuncusuymuş. Bak kutunun da hiç arkasından çıkmıyor ki bebe.
Pusarak alacağını düşünüyor. O kadar hava atıyordu ya.
Kutunun arkasından çıkmıyor bebe ya. Ben de pusuyum mu la? Ben de pusarak oynayayım aslında, biliyor musun?
Senin pusmana gerek yok. Hadi Orhan sen yaparsın.
Bu kutunun arkasında geziyor. Kutu kutu pense oynuyor sanki. Anlamadım benim bebeği. Ulan ah tümü açık olsaydı var ya. Oo.
Pusuyor bu hep. Buradan da sadece kafasını gösteriyor.
Yo ben kafasını direkt aldım onu. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Lea der arkasını dönse. Ya bu bebe mermi atamıyor.
Ay bu nasıl sekrim oyuncusu?
Ya valla vakit kaybı. Bence vakit kaybı.
Boşver boşver biz yine dinleyelim anırmasını.
Uy. 5-1. Allah eşek gibi anıracağım. A, i, a, i, a, i, a. O anırırken ben de anırayım ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Hayır ya sen niye anırıyorsun? O kadar sana hakaret ettiler.
Ne bileyim bende eşeklik var biliyor musun bende hayat. Ne yapıyor bu arkadaş? Oğlum bu karı gibi saklanıyor ama ben bunu var ya harbi pusuyor ya.
45 ucuya koydu herhalde.
Bak her yerde pusuyor vallahi her yerde pusuyor bebe. C. <laughs> Ne oynuyorum la?
Ha, bot diyor sana Orhan.
Ne oynuyorum la?
Bot diyor bot.
Bot mu diyor ona yağlı yağlı vallahi. Ne bakıyorsun anam?
<laughs>
Nasıl ya?
Ana ben kutunun arkasında yedim la.
Mermi.
Lan, lan dur dur göz geldi. Tamam ya uf lan. Lan bu göz nasıl geldi elime? Ya bir de emoji emoji iyice beni tilt ediyor kendine ya. Ben 7-4 öndeyim. Emoji benim yapmam gerekiyor.
Sen yaparsın hadi.
Yo ben yaparım zaten. Ben bunu her türlü yaparım. Sıkıntı yok. Bunları ben ikisini üst üste koyar da yaparım.
Ay seni oyundan attı.
Ana, ya bu niye böyle oluyor?
Çoban oyundan atmadı.
Ben bir şey söyleyeyim. Benim göz oluyor pat arkaya gidiyor oyun. Allah Allah.
I need a weapon.
Ne oynuyorum la?
Oynuyor ya.
Butonları özelleştir. Bir tane benim bu göz.
Daha ne kadar oynasın?
Bu göz burada değildi ya. Çıkmam ki. Çıkayım. Wow! Ne oynuyorum la? Anam o arkadaşı mıymış onun?
Ha, vurur Emir. Benim yanımda o.
Evet tamam. Ne oynuyorum la? Bak emoji yapayım ben de.
Ah.
Heh. Şöyle. Ah aman.
Ay bot mu? Arkadaşın duvardan çıktı bir duvar yalamaktan bir çıksa.
Böyle duvara alıyor.
Dili yarı oldu duvarı yalamaktan.
Yine duvara kerkiniyordu. Kafa duvara onu 12 altı la.
Kıyafetini mi küçümsüyorsun şimdi bir de? Pusma pusma. Siklim oyuncusu. <laughs>
<laughs> Ense tavaya koydum ha.
Oha. <laughs>
Vallahi kaçıyordu, ense tavaya yapıştırdım.
Emir ya gördün mü? <laughs> Ecem Su.
Nasıl vurdum abi sen? <laughs>
Nasıl ya?
Ben duvar yiyorum ya. Vallahi duvar ama olsun 14'e 7. Bir yerden gelen pat duvardan kafasını çıkartıyor.
Orhan bu senin kıyafetini de küçümsüyor. Hesabını da küçümsüyor.
He. Ben ona kıyafet çekerim istiyorsa ya.
Sen Orhan'ın hesabını biliyor musun kız?
Burada değiştirebiliyor muyum? Bakayım bir. Bak dur. Ama dur bir saniye. Basaya gideyim de.
Hesabı böyle mi?
Bir de değiştireyim.
Löv.
<laughs>
Lobide senin sevgilin burada. Bacım der. Oh, bir de bana bak, beni vuracak bak.
Lan tavayı kafaya vurdum da ölmedi la. Canı bir de orada halbuki.
Allah Allah. Sen yaparsın Orhan, ben inanıyorum sana. Bu bot zaten ha, pusmaktan başka bir şey yapmıyor.
Ay. Yok canım öndeyiz. Yani çevirmeze ihtimali yok. Bizim 45 bin uç hazır.
45 bin UC'yi alınca bu ezikleri de bir uçak atarsın artık.
Yok. Ya da atayım la. Ya yok atmayacağım la. Ya atmayacağım. Sana atacağım onlara atacağım uçağı.
Bana atma, benim ihtiyacım yok. Bunlar uçak görmemiştir.
Kral. <laughs>
Bak nasıl oynuyor kız. Kıyafet oynatmıyormuş demek ki.
Aa, 19-10.
Aynen aynen. Ciddiye almıyor belli. O yüzden pusuyor baksana.
The blue team is in the lead.
Hadi kaybedecek.
<laughs>
Niye ciddiye almıyor? 45K UC var ama kız.
Ne diyor? Ciddiye almıyor mu diyor?
Yenilirsen bu kız seni bırakır ha.
Adam ciddiye almıyor muymuş maçı? Ben anlamadım.
Yok he, ciddiye almıyormuş botsun diye.
45 bin UC var orada. <laughs>
Kıyafetin kötüymüş, botmuşun.
İşte tam UC'ye gönderecekler ya, ben kıyafet alacağım kendime. Onu söyle. Adam ya, bu adam her yerde pusuyor ya. Burada yine bir yerde pusuyordu bu bebe.
Heh, kerkiniyor anca.
Nereye gitti? Kendi bazesine mi gitti o?
Burada burada. Bekliyor AFK gibi.
<laughs>
Ne oldu kız Ecem Su? Şok oluyorsun herhalde. Ecem Su. Güzellik uzmanı, beni de bir güzelleştirsene. Kezbanım ya ben. <laughs> Orhan, Ecem Su beni güzelleştirecekmiş.
O önce kendini güzelleştirsin. Önce kalbini güzelleştirsin. Cem Su'ya söyle.
The blue team leads with 30 seconds
Bence de.
23-13.
left.
Hadi arkadaşın ciddiye alsın ama. Söylesene. 23 saniye kaldı.
23-14. Yeah.
Evet, anırma geliyor. Ecem alıştırmaya başla. Hadi.
Oy, dayı geldi yağlı yağlı soktu gitti diyecekler. Hadi bakayım.
<laughs>
Kalite asla tecavüz değildir. Çoban Orhan.
Adamsın.
Evet arkadaşlar, skor ortada. Adam e-sporcuymuş, yok kamermiş.
Geldi. Hile açtı bu kesin ya.
Kesin hile açtı kesin. Öyle oynaması normal değil yani.
Efendim?
Evet.
Sen hile açtın kesinlikle
Bu anı
Oğlum sen ne
hile
kaçıramam.
yaptın?
açtın.
Hile mile mi açtın? Ne yaptın?
Yo ben oyunda da böyle oynuyordum amcaoğlu.
<laughs> Allah'ın çobanı seni.
Sen benim şu UC'yi ne zaman gönderirsin? Bir hakaret etmeden önce.
Aynen kardeşim.
UC'yi ne zaman gönderirsin?
Emir gönder şunu da sussun ya Allah aşkına.
Ya gönderin de susayım.
Al bek. Şunun ID'sini bana bir söylesene. Yazıyorum.
Yaz 55 46
Ben sana.
5546. Evet.
24 88 26. Hemen gelir değil mi amcaoğlu?
Gönderdim.
Tamam bekliyorum amcaoğlu, dur bakayım bir gelsin de uçum.
A few moments later.
Ananı satayım, adam harbiden UC'yi gönderdi ha. Geldi geldi ladi. Kız Gonca. Lader teşekkür ederim kardeş.
İyi sözünde duruyormuş.
Vallahi durdu.
Kardeşim.
Ama sırada bir şey daha var.
He sırada bir şey daha var. Şu bir anırsana eşek gibi amcaoğlu, bir de o vardı ya.
Yürü git lan. Sana mı anıracağım?
Amcaoğlu UC'ye gönderdim, bir de bu da vardı. Ben UC'yi...
Ne oldu, söz veriyordun, andıracaktın.
Neyse ben çıkıyorum.
Oğlum keşke UC'ye göndermesini anırsaydın ya.
Neyse.
Ya UC'nizi aldınız işte basın gidin.
Ya neyse ne
Lan benim UC'ye
UC'nizi aldınız basın
anıracağım
ihtiyacım
gidin.
sana ben be.
var.
Tipe bak ya.
Benim UC'ye ihtiyacım var.
Ya sana şey olsun o.
Aa, şu hesabın...
Benim sadakam olsun lan.
<laughs>
Benim sana sadakam olsun.
Yok yok şu hesabın UC'ye ihtiyacım var. Allah aşkına bir bak.
Ananı sik.
He bu hesabın UC'ye ihtiyacı var mı sence?
Ananı satayım.
He?
UC'ye ihtiyacın yoksa neden o zaman UC istiyorsun?
Hesaba bak.
İyi de sizin gibi enayilerden böyle kasıyorum ben UC'yi.
Ecem at at. Ecem at şunları gitsin
Arkadaşın dedi.
Yo yo
Ecem ya. At şunları gitsin at. At.
Atıyorum
at at değil.
Boşver.
ya.
At at değil. Leader.
At şunları gitsin Ecem. At şunları gitsin ya.
Leader, leader, leader. Yağlı yağlı girdi sana. Hem 45 bin uç girdi amcaoğlu. Hem de YouTube'cudasın. Bir el salla amcaoğlu YouTube'cuya.
Ne?
Ama UC'si gönderdi bebe.
Ne?
Bebe harbiden UC'yi gönderdi lan.
Şaka mı?
Nasıl gönderdi bilmiyorum ama bak benim ismimin altına bak.
Oha. <laughs>
Ya.
Ya inanmıyorum
Şöyle.
<laughs> Bak bak bak.
ya. Of ya.
Leader, leader, leader YouTube'cuya Soğancı Orhan yaz ya da Rohan yaz.
Hayır.
Direkt sen böyle anlarsın. Tamam mı? Orada 1 milyon küsür bir aboneli bir kanal var. Yarın kendini izlersin kardeş, teşekkür ederim. UC'ler için de sağ ol amcaoğlu.
Ya zehir zıkkım olsun değil mi?
Ya saçmalama ya.
Ya siktir git, size zehir zıkkımı olsun. Hadi lan.
Kardeşim bak sakın video atma bize ya, saçmalama.
Enayi UC'si.
Ya yarın izlersin, yarın izlersin.
<laughs>
Ben bu UC'yle de gideceğim kendime nihai set açacağım.
Abi adamlar bizi trollemiş sabahtandır ya.
Oğlum adamın harbiden takipçisi, adam fenomen lan.
Baktım ben de baktım bizi.
He fenomen.
O.
He Ruhsuz Ladi de benim arkadaşım, haberin olsun.
Neyse çık çık daha fazla durma.
Bak kaçtı arkadaşım, sen kaçmayacaksın mı? <laughs> O da kaç. Vallahi kız. <laughs> Dararara. 45 bin uç.
Adamın içine oturdu.
<laughs> Ay ben sana bir tane uçak göndereyim kız, bu enayi UC'si.
Anıraydı iyiydi ya.
Cansın. <laughs> Vallahi bence çok eğlenceli, çok keyifli bir video oldu arkadaşlar.
Ay enayi uçağı.
Vallahi keşke yazsaydım enayi uçağı. Önemli değil ya. Cansın yazdım. Bu anı burada kapatsın. Arkadaşlar UC'yi gönderdi ama niye gönderdi sence? Bence göndermez. Söver, söver şey yapardı bence. Niye yaptı ki onu? Ama o konuda delikanlı adammış. Ya da yanında kızda bir beklentisi mi vardı ki acaba?
Ama orada çok büyük yemin etti. Hayır dedi ya. Kız da onun parası için çok övdü ya.
No. Bence kıza madara olmamak için yaptı.
Kız orada ayrılmıştır bence bundan.
Ama şimdi YouTube'cuyum YouTube'cuyum dedim. Kaçtı Black Mirror.
Kız dedi zaten orada atar dedi.
Arkadaşlar biz Gonca'yla tamam mı? Böyle dayıları mayıları yine bileyim eşleşmeden gelen erkekleri falan trolleyecektik.
<laughs>
Ben Gonca'ya yavşacaktım. Böyle çoban olarak yavşacaktım. Erkekler beni aşağılayacaktı. Ya bu tarz böyle bir içerik arayışındaydık. Otomatik geçmeye giriyorduk, çıkıyorduk, giriyorduk, çıkıyorduk. Bunlar geldi, konu farklı yere gitti yani. Ama bence çok tatlı bir şey oldu yani. Değil mi Gonca? Normal bizim konseptimizden daha sağlam bir içerik oldu.
Evet, mükemmel oldu.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Canınızı yerim. Vallahi beğendiyseniz yorumlarda arkadaşlar beğendim yazın ki bilelim yani beğendiğinizi. Bu tarz videolar çekmeye çalışalım. Bu arada Tak Life gözlüğüm nasıl olmuş? Gözlüğüm konuşamadım lan <laughs> heyecandan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Yeni Yüksit, yeni Yüksit beleşe geldi.
He la yeni yüksek beleşe geldi.
<laughs>
Aynen. <laughs> Ya adam kıyafetim yok diyor.
Vallahi.
Kıyafet parasını gönderdi bana. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Hoşçakalın. Eyvallah.